Will not go unpunished, unpunished, unpunished.
It was the only way.
Herkese merhaba. Sonunda o gün geldi ve Multiverse of Madness artık vizyonda. Hakkında birçok teori üretilen ve akıl almaz oyuncu kadrosuna sahip olacağı söylenen bu filmde tüm bunlar ne kadar doğru ya da ne kadar değil, bu videoda bunu konuşacağız. Tabii ki henüz izlemeyen kişiler olduğu için öncelikle spoilersız bir şekilde film hakkındaki düşüncelerimden bahsedeceğim. Spoilerlı video ise daha sonra gelecek. Doctor Strange çoklu evren çılgınlığında iki bin yirmi ikinin en çok beklenen filmlerinden bir tanesiydi biliyorsunuz. Sadece Marvel izleyicileri için de değil. Strange Marvel'ı düzenli olarak takip etmeyenler arasında bile sevilen bir karakter. Bu yüzden ilk filmden sonra hikayenin devamını bekleyen çok fazla insan olduğunu biliyorum. Ama şöyle bir durum var ki iki bin on altı yılında yayınlanan ilk filmden beri çok fazla şey yaşandı. Hem Strange'in karakter gelişimi hem evren içerisinde olanlar hem de Wanda'nın yaşadıkları derken sadece ilk filmi izleyip giden birisinin kafası birazcık karışabilir. Eğer siz de onlardan bir tanesiyseniz yolunuz Multiverse of Madness'la kesişmeden önce izlemeniz gereken filmler isminde bir video yaptım. Oradan hangi yapımlara ihtiyacınız olduğunu öğrenebilirsiniz. Ama bu evrenin sıkı bir takipçisiyseniz zaten bizi bu yola sokan olaylara kronolojik olarak hakimsiniz demektir. Kızıl Cadımız Wanda Maximoff'un WandaVision'daki doğuşuna hep beraber şahit olduk. Ondan önce kendi büyüsüyle var ettiği çocukları Tommy ve Billy'nin doğumunu görmüştük ve her ne kadar gerçek olmasalar da Wanda ile birlikte bu çocukların yok olmasını da beraber izlemek zorunda kaldık. En sonunda da Scarlet Witch'in çocuklarının yaşadığı bir başka evren aradığını görmüştük. Bu hikayenin üzerinden neredeyse bir buçuk sene geçti ve bunca zaman sonra WandaVision'daki birçok sorunun cevabına ulaşmış olduk. Wanda'nın burada yaptığı büyüyü tetikleyen şeylerden bir tanesi Stephen Strange'in Peter Parker yüzünden bozulan unutturma büyüsüydü. Hatta bunun sonucunda Venom'un After Credit'inde Eddie'nin evren değiştirdiğini, Morbius'un evreninde Vulture'un belirdiğini ve Kang'in ilk defa bundan sonra ne olacağını bilmediğini öğrendik. Gerçekten de WandaVision'dan beri çok fazla şey yaşandı ve bütün bunlar aslında Multiverse of Madness'a yaklaşan küçük adımlardı. No Way Home'daki Örümcek Adamların şovundan sonra Multiverse of Madness'ın da gerçekten bir yıldızlar geçidi olması gerektiği düşünülüyordu. Birçok kişi tarafından saçma veya mantıklı diyebileceğimiz birçok teori üretildi biliyorsunuz. Ben de bu konu hakkında çok fazla video yaptım. Kimler görünebilir veya hikaye nasıl ilerleyebilir şeklinde. Ama bunların her birisi bir teoriydi adı üstünde. Kimi zaman mantıklı şeyler söylesek de bazılarının gerçekleşme ihtimalinin olmadığını da konuşmuştuk. Filmde gerçekten çok güzel sürprizler var. Tabii ki eğer spoiler yemediyseniz. Bunlar sizi memnun edecek şeyler olacak ama teori videolarında söylenen uçuk kaçık şeyler bekliyorsanız biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çünkü söylendiği kadar çok cameo bulunmuyor. Sürpriz isimleri yeteri kadar kullandıklarını düşünüyorum. Belki bir iki isim daha olabilirdi. Özellikle iki kişi olmadığı için çok tepki gösterilmiş ama onların da olmama sebebini spoilerlı videoda konuşacağız. Doctor Strange iki hiç alışkın olmadığımız bir şekilde aksiyonla başlıyor.
Bir anda kendimizi karmaşanın içerisinde buluyoruz. Yavaş yavaş olay anlatmak ve seyirciyi öyle alıştırmak yerine böyle bir giriş tercih edilmiş. Zaten film boyunca da bu aksiyon kesilmiyor. Sadece ufak tefek kısımlarda izleyenin de nefes alabilmesi için tempo birazcık yavaşlıyor. Fragmanlardan birden fazla Doctor Strange göreceğimizi biliyorduk ve Benedict Cumberbatch kesinlikle çok iyi bir iş çıkarmış. Marvel'ın yaptığı en iyi oyuncu seçimlerinden bir tanesi ki zaten kendi de bu karakteri uzun bir süre daha oynayabileceğinden bahsetmiş. Karakter gelişimi açısından çok güzel bir yol aldı. Özellikle No Way Home'a göre bu filmde çok daha ciddi birisiydi. No Way Home'da karakterin olduğundan daha rahat göründüğünü, ciddiyetini biraz kaybettiğini düşünüyorum. Bu filmde bu durumun ortadan kalkması ve çok daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunun farkında olması çok güzeldi. Wanda'ya gelecek olursak, karakterimizin uzun zamandır istediği tek bir şey var. O da çocuklarına kavuşabilmek biliyorsunuz. Bu yüzden karakterin motivasyonu bence çok iyiydi. Ne istediğinin farkındaydı. Hatta o kadar farkındaydı ki bunu büyük bir takıntı haline getirmiş olduğunu gördük. Filmin senaristi Michael Waldron aynı zamanda Loki ve Rick and Morty dizilerinin de senaristi. Bu yüzden de çoklu evren muhabbetinin, senaryonun işleniş şekli benim çok hoşuma gitti. Wanda'nın Scarlet Witch'e evrilme hikayesi zaten çok güzeldi. Ama cadı kavramının doğru işlenmesi ve korkutucu bir şekilde bürünmesi beklediğimiz bir şeydi zaten. Filmin korku unsurları barındırdığını söylemem gerekiyor. Birkaç tane jumpscare mevcut. Bu yüzden odaklandığınız sahnelere mümkünse dikkat edin. Her filmde olduğu gibi klişe bir iki olay vardı, yoktu diyemeyeceğim. Ne gerek vardı dediğim bazı yerler oldu gerçekten. Ama filmin bir kısmını izlemeye doyamadım. Spoilerlı videoda ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. O videoyu iple çekiyorum. Ama burada da söylemek istiyorum. Bu kadar az vakit ayrılmış olması beni bayağı üzdü. Ama böyle bir sahne olmayabilirdi de. Bu yüzden çok mutluyum. Sadece keşke daha fazla görebilseydik diyorum. İzleyenler arasında her şeyin çok çabuk gerçekleştiğini ve filmin bir anda bittiğini söyleyenler, şikayet edenler var. Hak vermiyorum diyemeyeceğim. Bunu ben de hissettim. Film aslında iki saat kırk yedi dakika olarak tamamlanmış. Ancak Disney stüdyosu filmden kırk dakikalık görüntü kırpmış. Yani eğer tamamlanmış filmi kırpmak gibi bir harekette bulunmasalardı bütün olayları sindirerek izleyebilirdik diye düşünüyorum. No Way Home'a neredeyse üç saat vakit ayrılmıştı ve bu filmin de onun kadar süreye sahip olmasını beklerdim. Müzikleri Sam Raimi'nin daha öncesinde Spider-Man serisinde de birlikte çalıştığı Danny Elfman'a ait. Zaten müziklerin güzel olacağı bence fragmanlardan bile belliydi. Harikaydı resmen. Bazılarında filmin kendisine kapıldığımız için müzikler çok fark edilmeyebiliyor ve arada kaynayıp gidiyorlar maalesef. Ama bunca aksiyona rağmen Elfman'ın besteleri asla geri planda kalmadı ve bence sadece bu yüzden bile sinemada deneyimlenmesi gerekiyor. Kesinlikle gümbür gümbür bir salonda izlenmeli. Görsel efektleri de çok beğendiğimi söyleyebilirim. Fragmanlarda da gördüğümüz Wanda'nın havada durduğu birkaç sahne var. Normalde sırıtabilecek potansiyele sahip olan sahneler var. Ama burada efekt ekibi o kadar güzel çalışmış ki o anda orada her şeyin gerçekten yaşandığına inandırabiliyor. Son zamanlarda Marvel'ın genel olarak efektlere özendiğini düşünmüyorum. Black Widow'da ya da Moon Knight'ta Bunun birçok örneğini görmüştük ama bu işin büyüklüğünün ve beklentinin farkında olmaları hoşuma gitti. Şahsen bunun da Sam Raimi'nin farkı olduğunu düşünüyorum. Bu film kapalı kutu olan Strange'imizin özellikle birkaç noktada duygularını birazcık aştığı bir film oldu. Onun da herkes gibi düz insan olduğunu, duyguları olabileceğini bize hatırlatmak istemişler. İyi ki de öyle yapmışlar. After credit sahnelerine gelecek olursak iki tane kredi sahnemiz bulunuyor. Bir tanesinde yepyeni bir karakterle tanışıyoruz. Önemli bir karakterle tanışıyoruz. Bunun hakkında ayrı bir video yapacağım, hiç merak etmeyin. İkinci sahnede çok da önemli olmayan bir olay yaşanıyor. Bence beklemek zorunda değilsiniz ama illa merak ederseniz tabii ki izleyin. Zaten çok kısa bir şey, sadece beklentinizi fazla yüksek tutmayın. Spoilersız videoda konuşabileceğimiz şeyler sınırlı maalesef. Genel olarak söylemem gerekirse harika olabilecek bir film, stüdyonun karışmasıyla güzel bir film olmuş. Daha iyisi olabilirdi tabii ki ama gerçekten ben izlediğimiz şeyden çok mutluyum. Anlaşılmayan birkaç mevzu var ve onlar üzerinde bazı teorilerim olacak. Bu teorilerden haberdar olmak için çan butonuna basabilirsiniz. Asıl video spoiler dolu olacak tabii ki ama o zamana kadar söyleyebileceğim şeyler bunlar olsun. Kanala abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi ve film hakkındaki düşüncelerinizi spoilersız bir şekilde aşağıda paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Strange!